Merhaba, ben Berk Rip Tepe. yirmi iki yaşındayım, Eskişehirliyim ve profesyonel Valorant oyuncusuyum. Bundan önce dört yıl Türkiye'de ve iki yılda yurt dışında olmak üzere bir C S G O kariyerim oldu. İnternet kafede büyümüş biri olarak çocukluğumdan beri bu rekabet duygusunun içindeydim. Aslında bu da beni e-spora iten tutku oldu. Ailem başlarda her aile gibi çok destek olmamıştı. Ama on sekiz yaşıma geldiğimde artık bunu bir üst seviyeye taşımak istiyordum. Daha fazlasını istiyordum. Bu yüzden yurt dışına çıktım. Yaklaşık iki yıl kadar da yurt dışında oynadım. Yayıncılık için e-spora ara vermiştim ama artık bu içimdeki duyguyu daha da fazla bastıramadığım için Valorant'la beraber profesyonel arenaya tekrardan geri dönüyorum.